Çıkaracağım.
Anne.
Hı. Yaptın mı?
Yok.
Yapmadın mı? Bezi çıkartalım mı? Eymen'cim. Bana bakar mısın? Ama son bezin o, biliyor musun?
Hı?
Başka bezimiz yok. Çıkartalım mı? Neden?
Kanka bitti.
Bitti mi?
Hı.
Bezimiz yok. Ne yapacağız? Eymen. Eymen. Hadi gel değiştirelim üstünü. Ama bez takmayacağız. Bez bitti. Gel. Hadi peçete getir. Üstünü değiştirelim. Hadi gel. İstemiyor musun?